Herkese merhabalar, ben Barış Doğan. Her zaman olduğu gibi bugün de sorularınızı yanıtlamak üzere ekran başındayız. Takvimimize şöyle bir bakınca henüz bir veri açıklanmadı. Verilerin açıklanma saati tam olarak 17 itibariyle yoğunluk başlayacak aslında volatilite ile beraber diyelim ve gelelim teknik grafiklerimize. Bir taraftan da hemen chat tarafına bakalım. Taleplerinizi buradan iletebilirsiniz chat grubu. Talepler gelene kadar şöyle incelemelerime devam edeyim teknik olarak. Sabah aslında yaptığımız yayında belirttiğimiz üzere 1,11 16 16-11 seviyesi test edilmiş ve fiyat tarafından güzelce bir tepki almış. Tabii ki bu tepkinin devamında da fiyatın artık bir düzeltme gerçekleştirmesi gerekiyor ki yeni alıcılarla beraber tekrar yukarı çıkabilsin diyelim. Tabii ki takibimizde olacak seviyede 1,1408 seviyesidir. Hamza Bey'e hoş geldiniz. Selamlar. Selamlar Murat Bey. Euro dolar tabii ki Euro dolara bakalım. Euro dolarda sabah yaptığımız teknik temel gündem yayınında burada aslında düzeltmenin artık gerektiğini ve aşağı yönlü bu oluşan likiditenin dolması gerektiğini, likidite boşluğunun doldurması gerektiğini söylemiştik ki zaten beklentimizde şu an itibariyle karşılaşıyor. Bir düzeltme sonrasında yükseliş tekrar devam edecektir ki nereye kadar? 1,0194 arz bölgesine kadar. Tabii ki de bu orta vadeli bir hedef. Bunun öncesinde de burada bir harmonik yapımız tamamlanacak. Tabii ki karşısında bulunduğu yerde önemli bir konumda. Çünkü satıcılar burada da mevcut. Fakat bu veriyle beraber gerçekleşen bir hareket olduğundan burası bizim için diğer bölgelere nazaran biraz daha geri planda kalmakta. Fakat burayı önemli kılan bir şey ise burada oluşan harmonik yapı diyebilirim. Yani kısa vadede Bu bölgenin test edilmesi şart alım yönlü hareketin devam etmesi için diyebilirim. Çünkü 0,9950 alıcılar açısından önemli bir bölge. Burada devreye giren alıcılar tekrar burada devreye girmiş durumda ve tekrar da bölgenin test edilmesiyle yukarı yönlü hareket belirttiğimiz gibi 1,0194 arz bölgesine kadar devam edebilir. Hamza Bey, BIST Hektaş. Tabii ki Hektaş'a bakalım hemen. Bakalım grafiğimizde neler var. Genelde hisseleri uzun vadede incelemek daha doğru, daha olumlu sonuçlar bize verebilir. Çünkü hisseler genelde volatilitesi biraz daha düşük olduğundan uzun vadeli yatırım aracı olarak görülüyor diyebilirim. Şu an içinde 4 saatlik grafikte ancak bir nüans gördüm. Fakat onun dışında günlük grafikte de yönümüz aşağı gibi görünüyor. Hemen 4 saatlik grafikte şöyle arz talep bölgelerimizi grafiğimize işleyelim. Burası bizim arz bölgemiz. Hemen grafik değerini alacak. Burası bizim arz bölgemiz. Fiyat da zaten şu an için tam olarak bölgenin altında baskılanıyor. Tabii ki bu baskıların devamında da takip edeceğimiz ilk bölge aslında burası. Fakat likidite boşluğu sebebiyle burayı takip edeceğiz. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi market bu tür düzensiz yapıları gidermek için, gap boşluklarını doldurmak için her zaman gap'in olduğu tarafa doğru seyrini sürdürür diyebilirim. Kısa vadede yön aşağı görünmüyor. Fakat bölge eğer satıcılı bir konumda tekrar çalışmaya devam ederse düşüşün devamında da 22,56 talep bölgesini izleyeceğiz. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise de Fibonacci tool'umuzu kullanacağız. Çünkü Fibonacci bize fiyatın potansiyel olarak gidebileceği, yani potansiyel dönüş seviyelerini göstermekte yardımcı bir araçtır. Fiyat ulaşmadığı seviyelere arz ya da talep bölgeleri çizemeyiz. O yüzden burada hemen gözümüze çarpan ilk direnç seviyesi, yani 34,48 seviyesine doğru seyir gerçekleştirebilir ki 29,74 seviyesini aşarsa, hemen grafiklerimi de oklarımı da grafiklere ekliyorum. Bu şekilde aşarsa yolumuz yukarı doğru uzun, fakat bölge altında kalması halinde de satış baskılarının hakim olacağını ve 22,56 talep bölgesinin izleneceğini belirtebilirim. Solanalardan sonra Twitter bakalım. Tabii ki Furkan Bey, Twitter bakalım. Twitter buralarda vardı. Twitter üzerinde çizimlerim bulunuyordu gerçi. Hemen onlara da bakalım güncelliğini ne kadar korumuş bu grafikler.
Haftalık grafikte takip ediyordum bunu. Hatta bu olayların da aslında bir nevi manipülasyon olarak olduğunu değerlendiriyorum. Çünkü Twitter başta satılacaktı. Sonrasında bir vazgeçilme durumu oldu. Sonrasında bir dava sürecine gidildi. Ardından da şu an tam olarak imzanın atılacağı günde belirlenmiş durumda. Tabii ki bu da aslında alım yönlü hareketlerin artması şeklinde yorumlanabilir. Fakat öncelikle bu seviyenin yani 53,01 seviyesinin aşılması gerekiyor ki yani bu da haftalık bir kapanış sonrasında 63,43 önemli arz bölgesine doğru seyrin devam etmesi şeklinde yorumlanabilir. Tabii ki neden burası? Çünkü burada daha önce bir alım satım savaşı gerçekleşmiş ve savaşın galibi de satıcılar olmuş. O yüzden fiyat buraya tekrar varırsa burada gerçekleşen, daha doğrusu devreye giren satıcıların tekrar devreye girmesi beklenerek buradan satış yönlü fırsatlar aranabilir diyebilirim. Aksi halde bu bölge altında kalması halinde fiyatın ki bunun biraz daha düşük olasılıklı olduğunu düşünüyorum. Sebebi ise daha önce devreye giren satıcıların birçok kere burada çalışmış olması ve bana göre de zayıflamış olması. O yüzden satış baskılarına karşı şu an için herhangi bir nüans görmüyorum. Fakat bölge aşılırsa da takibimde olacak seviye 63,43 seviyesi olacaktır. Diyelim Asya Hanım hoş geldiniz. Selamlar. Doğalgaz ve Nasdaq. Tabii ki bakalım. Öncelikle doğalgaz grafiğimize şöyle bir bakalım. Öncelikle 4 saatlik grafikten takibimizi sürdürelim. Hatta az önce grafiğimize daha kısa vadede bir şeyler eklemiştik. Talep bölgemiz 5,858 şeklinde grafiğimizde yerini almıştı. Fakat bölge neredeyse kırılmak üzere ve bölge altı 4 saatlik, daha doğrusu 1 saatlik bir kapanış gerçekleşecek olursa baskıların da aynı şekilde 5,549 seviyesine kadar çekilebileceğini öngörebiliriz. Çünkü genelde Natgas seyrettiği yöne doğru gidilebilecek en son noktaya, en uç noktaya gitmeyi seven bir enstrüman. O yüzden derin düzeltmenin devamında bu şekilde bir hareket hiç de şaşırtıcı olmayacaktır. Fakat diğer yandan da eğer ki talep bölgesi üzerinde tutunmaya devam ederse yükselişlerde 6,286 arz bölgesine doğru kısa vadeli konsolide bir yapı oluşturabilir. Burada da görüldüğü üzere diyelim ve gelelim 4 saatlik grafiğimize. 4 saatlik grafiğimizde de gerçi belirtmiştik ki 5,304 seviyemiz üzerinde alımlar 6,692 seviyesine doğru devam edecek şeklinde. Fakat beklentimiz tam olarak karşılanmamış ki burada zaten alım yönlü bir, pardon, satıcılı bir bölgemiz devreye giren satıcılarıyla beraber fiyatı kısa vadede aşağı çekmiş durumda. Fakat bakalım ki bu seviye tekrar test edilecek mi? Eğer ki edilirse tekrar bir alım fırsatı sunabilir yüksek ihtimalle. Çünkü burada devreye giren, daha önce devreye giren alıcılar daha önce fiyatı yukarı yönlü çektiğinden tekrar aynı güce sahip olabilir ve testiyle beraber bölgenin 6,692 arz bölgesine doğru bir çekilmeye sebep olabilir diyebilirim ve gelelim Nasdaq grafiğimize.
Nasdaq grafiğimizi sabah kısa vadeli bir şekilde incelemiştik. Zaten burada oluşan yapıda satış yönlü baskıların artması şeklindeydi. Tabii ki ne zaman? Bu yatay destek hattımızın kırılmasıyla beraber satıcılar artık hakim olacaktı. Fakat yatay destek hattının kırılması bizim için sadece bir sebep. Diğer sebepse burada sabah anlattığımız üzere yatay bir boyun hareketinin oluşturduğu pek de nizami olmasa da bir omuz baş yapısıydı. Bu da ikinci sebebimiz. Üçüncü sebebimiz ise 11.395,6 talep bölgesi altı bir saatlik bir kapanış artık bize onay mahiyetinde olacağından dolayı satış baskılarının da 11.215 seviyesine doğru devam etmesine sebep olacaktır diyebilirim kısa vadede. Aksi halde fiyat bölge üzerinde tutunacak olursa da yükselişler fiyatın son satıcı bulduğu bölge olan 11.669 arz bölgesine doğru kısa vadede devam edebilir diyelim. Ve bakalım tam altın ne olur haftaya alın demiştiniz. Ama tamam. Gram mı bakalım, dolar cinsinden mi bakalım? Onu da belirtirseniz. Meta bakar mısınız? Tabii ki Caner Bey belirtene kadar Meta bakalım. Meta'da daha önce çizimlerimiz bulunuyor. Bakalım ne derece karşılanmış beklentimiz. Hatta bu aylık grafik mi bakalım? Hayır, daha önceki beklentilerimiz zaten karşılanmış durumda. Artık yenilerini grafiklerimize ekleyeceğiz. Şu an içinde gördüğüm üzere burası alım yönlü hareketler için gayet önemli. Zaten fiyat da şu an bir tepki veriyor buradaki duruma. Hemen grafiklerimizi işleyecek olursak bu seviyeleri de seviye olarak 123,42 seviyesi alım yönlü emirler açısından önemli ve bu emirlerin fiyatı nereye kadar çekebileceğini de söyleyecek olursak tabii ki teknik olarak konuşuyorum. Temel taraftan gelecek herhangi bir veri de bu fiyatı alaşağı etmeye gayet yeterli. Çünkü son zamanlarda, daha doğrusu Trump yönetimiyle beraber bu süreç tam olarak tersine dönmüş durumda. Öncesinde ise take profit ve SL noktaları gayet güzel bir şekilde hakkını verir ve çalışırdı. Sonrasında algoritmalar piyasayı biraz daha volatil bir hale getirmiş durumda diyebilirim. Şu an içinde alım yönlü tepkilerin gelmesi halinde takip edeceğimiz seviye 187,61 arz bölgesidir. Tabii ki bu da nasıl olacak? 122,42, 123,42 talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece buraya kadar gidecektir diyebilirim orta vadede.
Aşağı yönlü hareketlere karşı ise de burada son impulsif hareketime çekebileceğim bir Fibonacci tool'umda fiyatı bakalım nereye kadar gitmesine müsaade edecektir. Diğer dönüş noktası olarak o da 91,82 destek seviyesi şeklinde karşımıza çıkıyor. Fakat yüksek olasılıklı olarak buradaki likiditelerin alınmasını ben beklerdim. Zaten çok ufak bir fitille alınmış durumda. Bu da bize yukarı yönlü hareketin daha yüksek olasılıklı olduğunu gösteriyor grafik üzerinde diyebilirim. Ve tekrar chat'e şöyle bir bakayım. İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum Sena Hanım. Teşekkür ederim Cahit Bey. Mehmet Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Cahit Bey belirtmediniz ama şöyle bir bakalım. Gram grafiğimize. Daha önce de çizimimiz varmış burada. Hemen günlük grafiğe bir gelelim. Şöyle de bir 4 saatliğe bakalım durum neymiş. Daha önceden belirtmiştik ki beklentimiz burada aslında karşılanmış durumda. Her ne kadar biraz vadesi uzasa da hemen tekrar günlük grafiğimize şöyle bir dönelim. Ve bakalım ki durum neymiş. Evet, geçen hafta da belirttiğimiz gibi zaten alım yönlü hareketlerin buradan gelmesi bizim için muhtemel. Çünkü Türkiye'de izlenen yanlış politikalar olsun ve yapılan faiz indirimi bu durumu daha olası kılıyor ki zaten burada birçok sebebimiz de mevcut alım yönlü hareketler açısından diyebilirim. Çünkü bu bölge artık hem potansiyel bir Libra'nın sol omzunu oluşturmuş ve bu hareketin de yukarı yönlü devam etmesini bize göstermiş durumda. Fakat bunun yanında da fiyatımız tam olarak 957,45 talep bölgesi üzerinde seyrini sürdürüyor. Bu bölge bizim için önemli. Fiyat da zaten bu bölgeyi ikinci kere test ediyor fakat daha yukarıdan. Bu da bize bölgedeki alıcıların kuvvetli, güçlü olduğunu gösteriyor. Daha aşağıdan bir likidi de alma durumu gerçekleşseydi bu da buradaki alıcıların fazla olduğunu ve dışarı atılması gerektiğini gösteren bir durum olacaktı. Fakat bölgenin tam olarak içinden test gerçekleşmiş. Bu da aslında fiyatın orta vadede yukarı yönlü hareketine tam olarak buradaki en son fraktal noktamıza doğru, yani seviye olacak da seviye olarak verecek olursak 1041,71 seviyesine doğru devam edeceğini yükselişin söyleyebiliriz. Tabii ki burada da düğüne eğer ki takacaksanız bir yatırım aracı olarak da vermiş olabilirsiniz diyebilirim. Bakalım ilerideki süreçte durum nasıl olacak? Fakat yönümüz yüksek olasılıklı olarak yukarı 1041 seviyesine doğru seyrin devam etmesi yönünde diyebilirim şu an için.
Chat'e bakıyorum başka bir talep var mı diye. Şu an için başka bir talep yok. Şöyle bakalım önceki paritelerimize. Euro NZD grafiğimize bakalım. Önceki yayınlarımızda bir çizim yapmıştık burada. Evet. Çizimimizde şu an için grafiğimizde duruyor. 1,7409 arz bölgesi altında kaldığı sürece baskıların devam edeceğini öngörmüştük ki zaten beklentimiz doğrultusunda satış baskıları hakimiyetini sürdürüyor burada. 1,7071 talep bölgesini izliyor olacağız. Son likidite alma yerinin bulunduğu bölge olarak burası bizim için önemli. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise öncelikle buradaki geniş bölgenin kırılması gerekiyor yukarı yönlü. O yüzden bu bölge kırılmadığı sürece de grafiğimizde herhangi bir düzenlemeye gerek yok diyebilirim. Bunun yanında faiz kararı açıklanacak birazdan, yani Kanada tarafında. Bu da tabii ki ket bacaklı paritelerde bir değerlenmeye sebep olabilir. O yüzden de takip edeceğimiz seviyeleri de hemen grafiğimize işleyebilirim. Burası bizim için satış yönlü tepkiler açısından önemli. Yani fiyat ipini koparırsa yukarı yönlü sert hareketine devam ederse takip edeceğimiz ilk seviye 0,7381 arz bölgesi olacaktır. Bunun öncesinde de şurada çizdiğim likidite seviyesi yani 0,7318 direnç seviyesine doğru devam seviyesinin aşılması gerekiyor ki 0,7381 arz bölgesi takip edilebilelim. Aksi halde aşağı yönlü bir seyir gerçekleşecek olursa, yani faiz artışı yerine bir indirim gelecek olursa da tabii ki bu da ihtimaller dahilinde, her ne kadar düşük olasılıklı olsa da takip edeceğimiz diğer seviyede konsolidasyon yapısının oluşabileceği bir bölge olan yani 0,7254 talep bölgesi şeklinde karşımıza çıkıyor diyebilirim şu an için. Hemen grafiğimize de seviyemizi tekrardan ekliyorum. Bu bölge bizim için önemli. Fiyat her zaman dediğim gibi akümülasyon, manipülasyon ve dağılım şeklinde hareket eder. Bu tabii ki bütün grafiği çizilen bütün ürünlerde geçerli bu da. Diyebilirim şu anda fiyat akümülasyon evresinde, daha önce burada gerçekleştirdiği akümülasyon yukarı yönlü bir kırılmayla beraber hakimiyetini şu an için sürdürmüş. Hatta biraz daha spesifik bakacak olursak burası bizim aslında fiyatın mevcut konumu deviyasyon bölgesi de olabilir. Hemen grafiğime bakalım. Bu tanıma ne kadar uyuyor bu seviyelerimiz? Tam olarak uyuyor aslında. Burası bizim akümülasyon evremiz. Fiyatın oluşturduğu akümülasyon evresi. Hatta burası daha da uygun olur ama fiyat şu an pahalı bir bölgede. O yüzden buradan fiyatın vereceği tepkilerle, yani manipülasyon evresinde fiyatın vereceği, daha doğrusu şuradan hemen sapmayı da Daha doğru olur. Bu şekilde sonrasında ise gelecek hareket muhtemelen bu şekilde olacaktır. Eğer ki biz yanlış bir öngörü yapmadıysak akümülasyon, manipülasyon ve dağılım şeklinde gerçekleşebilir bu hareketler diyebilirim. Fakat faiz artışı bunu biraz daha saf dışı bırakıyor diyebilirim. Aksi halde yukarı yönlü hareketler 0,7381 arz bölgesine doğru devam edebilir diyelim ve sterlin Japon yeni grafiğimize şöyle bir göz atalım. Burada ters giden bir işlemimiz var. Tabii ki beklentimizde aşağı yönlü hareketin devamı şeklindedir. O yüzden hemen grafiklerimize şöyle bir günlük taraftan bakalım. Günlük grafikte herhangi bir nüans gözüme çarpmadı. Fakat alt zaman dilimlerine indiğimde de şurada bir arz bölgesi yeni bir şekilde oluşmuş, karşıma çıkmış durumda. Bunu artık arz bölgesi olarak alacağım ve grafiğimde duracak. Seviye olarak da verecek olursam 170-606 arz bölgesi aşılmadığı sürece satış baskılarının ilk olarak buradaki yapıya, yani arada kalan subtem bölgesine doğru devam etmesi bizim için muhtemel olacaktır. Kısa vadede tabii ki bu hedefimiz. Ardından da aşağı yönlü hareketlerin devamında takip edeceğim diğer seviye tam olarak burası. Hatta bölge olarak çizeceksek burayı da bölgenin içine almak durumunda kalacağız. Çünkü bu hafta ve gelecek hafta Japonya tarafından gelecek temel veriler de bizim için çok önemli bu süreçte. Baskıların devamında az önce söylediğim gibi 168,468 seviyesi takibimizde olacaktır ki zaten alt zaman dilimlerinden de görüleceği üzere fiyat burada artık bir momentum kaybetmiş, kan kaybetmeye başlamış. Tabii ki de bu da aşağı yönlü hareketin başlaması açısından bizim için önemli ve takip edeceğimiz seviyede grafiğimizde yerini almış durumda. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise eğer ki biz bu potansiyel durumda yanılacak olursak takip edeceğimiz seviyede hemen grafiklerimizde yerini alacak olan seviye 171,407 seviyesine kadar bir yükseliş kaçınılmaz olacaktır ki 170,6 606 seviyesi aşılırsa diyebilirim ve bakalım. Harun Bey teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Başka herhangi bir talep yoksa yayınımızın da sonuna gelelim. Yarın 10.30'da görüşmek üzere. Ben Barış Doğan. Yine her zaman hatırlattığım gibi tekrar hatırlatmakta fayda var. Herhangi bir teknik ya da temel konuda finansal okuryazarlığınız yoksa mutlaka uzman danışanlarımızdan destek almayı unutmayın. Onlar zaten sizlere destek olmak için varlar. Yarın görüşmek üzere. Herkese.